Hangi dil olursa olsun biz bir dili öğrendiğimizde şunun farkında olacağız. Bir dil seslerden oluşuyor. Yaşımızdan dolayı biz daha çok yazıya odaklanıyoruz, harflere odaklanıyoruz, gramere odaklanıyoruz. Bu değil ki. Çocuklar bizim için ilham merkezi zaten, ilham kaynağı. Çocuklar ne yazı bilir, ne harf bilir, o ses üzerinden gider. Şimdi biz harf ve yazı bilmenin avantajını da kullanacağız. Hem de çocuğun kullandığı metotla gideceğiz. Bu aslında yaratılışta Cenab-ı Hakk'ın dili öğretme yöntemi bu. Çocuk çünkü hiçbir şeyden haberi yok yani. Bu Rabbül Alemin nasıl öğretiyor bu dili? Fıtrata en uygun yöntem hangisi? Bana onu düşündürtüyor. Dolayısıyla biz yetişkin olmanın avantajlarını kullanacağız. Yetişkin olmanın avantajı nedir? Biz okumayı biliyoruz, yazmayı biliyoruz, kelime alfabeyi biliyoruz. Bunlar üzerinden ama niyetimizi doğru ayarlamamız gerekiyor. Yani niyetimiz yetişkin olduğumuzdan dolayı imtihan safhasındayız. Fren koyuyor bize. Ya bu dil zor dediğim an, bu telaffuzu zor dediğim an Allah'ım bunu bana zorlaştır manası çıkıyor oradan, haberim yok benim. Cenab-ı Hak ene inde zanni abdi bi diyor. Kulum ne zannederse ben onu öyle gösteririm diyor. Öbür dünyada da bu dünya var daha öbür dünyayı belirleyen. Dolayısıyla dil öğreniminde ben zannımı da organize etmem gerekiyor. Zannımı da ayarlamam gerekiyor. Ve en büyük avantajımız elhamdülillah bizim için sevimli olan, bizim için faydalı olduğuna inandığımız ve bu noktada elhamdülillah hayatımızı etrafında örgülediğimiz bir mana parçası üzerinden konuşuyoruz biz. O zaman bunun üzerinden dil inanılmaz rahat bir şekilde elde edilir. Yani İngilizce'de yüz kasları çok daha fazla geriliyor. Yani farklı sesler olduğu için hepimiz duymuşuzdur. Şeyh Muhammed Basit Abdülsamet Kur'an tilavetleri için konserler gibi gidermiş mübarek Avrupa'ya, Amerika'ya. Onu dinleyen insanlar hidayete erermiş. Ama nasıl Kur'an okuyor? Perdenin arkasından okuyor. Niçin? Çünkü o ilahi seslerin çıkarılabilmesi artık biz fani insanlar ne kadarsa ki o öne çıkmış. Bu noktada yeterince antrenman yapmış demek ki. Dolayısıyla o Kur'an'ın sesini çıkarabilmek için yüz kasları nasıl şekilden şekile giriyorsa insanlar tiksinmesin diye perdenin arkasında okurmuş. Şimdi şunu gösteriyor. İşte her bir dilde farklı yüz kasları devreye giriyor. Ve hangi dili öğreniyorsak bileceğiz ki o dilin bir gerçeği var. O dilin gerçeği o yüz kaslarının talimi yani. Ben ona sabır göstereceğim. Abartarak yüz kaslarımızı talim edeceğiz. İngilizcenin bir kuralı yok, öyle anlatılacak. İstisnaları çok fazla. Önemli değil ki, bizim bir kuralımız var, okuduğumuz metin. Okuduğumuz metin bize bu konforu sağlıyor. Yani birinci defa nasıl diyeceğim, ikinci defa nasıl diyeceğim. Bir de hani Risale okuyoruz, Risale dersi değil bizimki. Bizimki dil dersi. Ben bir dilci değilim ama bu metinler üzerinden dil dersi çıkarttım kendime. Dil derslerinde başarısız olan bir insan olarak böyle bir çözüm buldum kendime. Ama şu an geldiğim nokta elhamdülillah kesinlikle faydalı. Bu faydayı arttırabilmek için de niyet gözlükleri lazım. Yani ben Risale okuyorum, atmosferine tabii ki Risale okuyorum, amenna. O beni motive ediyor, o beni sürüklüyor, o beni peşinden götürüyor. Bu benim motivasyonum. Ama dili öğrenmek için temele iniyorum. Yani şu cümlenin içerisinde bakın the second time, bu bir mana parçası. İkinci defa demek. The phrase, bir defa phrase'in sesini düzgün çıkartmam ve bunun cümle olduğunu bilmem bitiriyor. Bu benim kazancım. Bu şekilde bir de dilin hani eş zamanlı olarak zaten dil kurslarına da gidiyoruz. O dil kurslarında öğrendiğimiz o Gramer kuralları neyse onları da bu platformda görüyoruz. Ama okumak, sesli okumak, okumak, sesli okumak. Sesli okurken de manaları gözeterek okumak. Yani bu buradan okurken the second time, tamam, başlangıçta böyle ama sonra bunu hızlandırmam lazım. The second time. Biz dilde parça koymuyoruz araya. Yazıda karışmasın diye koyuyoruz. Konuşurken yok. Onun için a single manifestation of your mercy. Rahmetinin tek bir tecellisi. Türkçe bunu söylerken de yine araya parça koymuyoruz biz. Rahmetinin tek bir tecellisi. A single manifestation of your mercy. Yani bu şekil hazır kalıplar üzerinden Allah'ın izniyle dili öğrenmek mümkün oluyor biiznillah. Bununla alakalı ayrı bir hazırlık yapmam gerekiyor diye düşünüyorum şu an. Çünkü elhamdülillah yani hüsnü kabul gördü. 20 yıldan fazladır ben bunu uyguluyorum. Şuurlu değil. Ama son 4-5 yılda şuurlu bir şekilde bu renkli metinlere dönüştürmek, gramer kurallarını üzerinde görünür kılmak, sesli çalışmak ve Cenab-ı Hak hamdü senalar olsun. Yani 2 yıl gibi bir süre içerisinde bilinçli odaklanarak gidilirse Allah'ın izniyle bir dil çözülüyor diye düşünüyorum yani. Biiznillah. Sonucu veren zaten Cenab-ı Hak, biz değiliz. Onun rahatlığı var. Niyet ayarlanması, zihnin ayarlanması, rollerimizin nerede bittiğini, nerede başladığını. Biz bazen Cenab-ı Hakk'ın vazifesini de yükleniyoruz, altında eziliyoruz. Dolayısıyla onların hepsinin netleşmesi lazım zihnimizde. İnşallah.